Aşk olsun anne, sen bana mı bakıyorsun ya?
<laughs> Olur mu öyle şey kızım? Ben öylesine bir baktıydım. Bıldırcın.
Ne?
Bıldırcın iyi gelir. Bir ara rahmetli güçten kuvvetten düştüydü. O zaman dediler ki bıldırcın eti iyi gelir. O ara Ayşe doğdu.
Anneme bak sen ya. Ne fenasın. <laughs> Görmüş, geçirmiş bir de tavsiye veriyor. Vay vay. Bıldırcın diyorsun yani.
Bıldırcın.
Kerem,
Hoş geldin.
sen de hoş geldin. Kerem neden yapıyorsun bunu? Ya neden elinin tersiyle bütün fırsatları geri çeviriyorsun?
Ayşe bunu konuşmuştuk ama. Sen de gayet iyi biliyorsun nedenini.
Kerem böyle davranmaya devam edersen babanın söylediği her şeyi haklı çıkaracaksın.
Nasıl istiyorsan öyle düşün. Ben kendimi insanlara anlatmaktan yoruldum.
Kerem nereye gidiyorsun?
Kerem?
Oh anne.
Hoş geldiniz Yelda Hanım.
Hoş bulduk. Rıfat'la çalışacak mısın gerçekten?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Anne tamam gel otur. Anneciğim öyle bir şey yok. Tamam. Hem sen nereden duydun bunu?
Sence nereden duymuş olabilir? Ay Rıfat babanı aramış. Oğlunla toplantıya giriyoruz, burada işe başlıyor diye.
Ah be Rıfat amca. Evet bana iş teklif etti. Güzel de bir teklifti. Ama reddettim.
Gerçekten reddettin yani ha?
Tabii ki reddettim anne. Babamla kavga etmem, evi terk etmem başka şey, onun rakibinde çalışmam bambaşka şey. Lütfen.
Ama şaşırmıyorum biliyor musun? Ya benimle ilgili aklınıza gelebilecek her kötü şeyi yapıyor olmama inancınız hiç değişmiyor.
Ama ben sadece bunu konuşmak için buraya gelmedim zaten Kerem.
Biliyorum, tahmin edebiliyorum ama kendini hiç yorma. Benim kararım net. Geri dönmeyeceğim.
Ay ben senin nerede kaldığın, nerede uyuduğunla ilgilenmiyorum Keremcim. Koca adam oldun. Kendine kalacak bir yer bulursun zaten. Sadece beni dinlemeni istiyorum. 2 dakikanı kafanı toplayıp bana ayırmanı istiyorum. Yapabilecek misin?
Tamam.
Keremcim bak. Babam bu şirketi sıfırdan kurdu, bu hale getirdi. Ama herkes biliyor ki sen ve Volkan o şirketi uçurumun kenarından döndürdünüz. Yani bakma baban da bunun farkında.
Eminim farkındadır.
Öyle, öyle. Ama şu anda önemli olan şirket. Ya batacağız ya çıkacağız. Kerem, baban o şirketi bugünlere getirdi ama artık onun şirkete bir katkısı yok. O artık eski çağlara ait. Onun kafası eskide kaldı. Şimdi yeni bir şeye ihtiyaç var, sana ihtiyaç var. Bu şirketi kurtarmaya ihtiyaç var Keremcim. Bu ölüm kalım meselesi. Babanın şirkete gittiği bile yok. Evde öyle yatıp duruyor yani. Bak, baba ile oğul arasında tamam sürtüşmeler olur, kızmalar olur, yarışlar olur. Bunu anlayabiliyorum. Ama sen önce gel şu şirketin başına geç, şirketi kurtar. Ondan sonra da bak babanın önüne de geçersin, artık kendi kararlarını da almaya başlarsın. Ne istiyorsan onu yaşarsın değil mi? Hadi annem.
Tamam.
Aferin benim oğluma.
Yelda Hanım, işe yaradı mı?
İşe yaradı. Volkan'ı arıyor şimdi, ekibi de topluyor. Ayşe, vallahi ben sana çok teşekkür ederim. Sağ ol. İyi ki beni buraya çağırdın.
Ya rica ederim, ne demek. Ben sadece sizin iyiliğinizi istiyorum.
Yani biz bu hayatta seninle tabii böyle kayınvalide gelin olarak karşılaştık. Hani her zaman öyle aramız iyi olmayabilir, bunu anlıyorum. Ama bugün için şunu yüzüne söylemek istiyorum. Yani ben seni geldiğin yerden dolayı fazlasıyla küçümsedim, hafife aldım. Ama sende daha fazlası varmış. Teşekkür ederim.
Ben de fazla ve iyi olan ne varsa geldim bu yerden kaynaklanıyor.
Selam.
Selam. İyi ki geldin. Düşünmekten kafayı yiyeceğim.
Düşünecek bir şey yok. Merak etme, her şey kontrol altında.
Nasıl kontrol altında Ceyda? Ayşe için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Muammer, ben seni o kadar iyi anlıyorum ki. Ayşe'ye karşı bir şeyler hissediyorsun. Ayşe de sana karşı boş değil, tamam. Ama böyle fevri davranırsan Ayşe için her şey çok daha kötü olabilir. Sakin ol lütfen.
Olamıyorum Ceyda.
Ayşe için. Bak şimdi benim gitmem gerek. Acil bir şey oldu. Ama hiçbir şey yapma lütfen. Benden haber bekle. Ben sana uygun olan zamanı söylerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?